Nereye? Ee, tu- tuvalete. Hmm. Hmm. Ay çişim çişim çişim. Ay. Ay. Senden kurtulacağım. Senden kurtulacağım Allah'ın cezası. <laughs> Teşekkürler, teşekkürler. O ne ya? O ne gitmiyor? Şimdi gitti. <laughs> Gitmemiş. Asla gitmiyor. Asla gitmiyor, asla mı? Tamam. Şimdi sen buraya gel bakayım. Allah geldi. Hmm, ne kadar güzel. Oh. Bol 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 bol. Yes. İlk günkü gibi. <laughs> Allah seni kahretsin. Allah uğursuz, uğursuz yüzük. Lanet yüzük, kurtulamıyorum, kurtulamıyorum, kurtulamıyorum. Yes. Şimdi senden kurtuluyorum. Hadi bakalım, şimdi de gitme. Hadi bakalım. Nereye, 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 nereye?
Bunu da tam buraya dikelim. Evet. Hadi bakalım. Aa, o ne be? Rüzgar Ada. Aa. Aa.
Ah, ah, ah. Of ama ya, of ama ya. Frodo bile bu kadar uğraşmadı yüzükten kurtulmak için. Ben sıradan bir vatandaşım.
Ya sen nasıl bir yüzüksün ya? Ben senden niye kurtulamıyorum ya?
Ada? Ne oldu? Hani senin çok uykun vardı. Esniyordun ağzın açık. Ne oldu?
Ay.
Hah yine geldi.
<laughs> Söylediniz esneyesim geldi. Bora Bey, uykum vardı, uyudum, uyandım, kaçta gitti, bitti benim uykum. Bana bu kadar yetiyor ya.
Susar mısın?
Günde iki saat.
Susar mısın bir dakika? Alo kuzen.
Ha kuzen, aramışsın duymadım.
Aradım kuzen aradım. Uyudun zannettim. Hadi git. Uykun mu geldi? Uyu sen uyu. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. Kuzen sana demedim, sen bekle. Bak ne diyeceğim. Bana yarın sabah insan kaynaklarından asistan adaylarının C V'lerini hazırlatır mısın?
Ha. Ya kuzen sen bilirsin ama bence yanlış yapıyorsun.
Sen benim işime karışma. Hadi uyu sen kuzen. İyi geceler. Çok sağ ol. Bay bay. Oh, gece gece bir rahatlama geldi.
Günaydın. Afiyet olsun, afiyet olsun.
Günaydın.
Günaydın.
Ya Aslan, Aslancığım.
Buyurun, buyurun.
Ee, şöyle karşıma otur hayatım.
Değil mi? Değil mi?
Günaydın.
Günaydınlar. Hadi dur ben çok açım kızım.
Günaydın kuzum.
Buyurun, buyurun.
Çok acıktım kuzum, ondan seni ittim biliyor musun?
Günaydın kızım. Gel, gel.
Neyse ki burası boş. <laughs> Buraya oturayım ben de. Prenses, heyecanlı mısın okul için? Ha?
Aa, hiç heyecanlı olmaz olur mu Ada ablası? Prensesim ilkokula başlayacak. Tabii ki heyecanlı.
Ablam, ne diyeceğim? Annemin hiç tek taş yüzüğü var mıydı biliyor musun?
Ay rahmetlinin alyansı bile yoktu. Ne tek taşı. Ne oldu, niye sordun ki?
Yok hiç öyle işte bir esti bana bir sorayım dedim.
Hı.
Yok bir şey.
Ee, <laughs> ay adacığımın yazılarını da hayranlıkla okuyoruz. <laughs> Maşallah maşallah kuzuma. Bir madenci edasıyla içindeki cevheri çıkarttınız resmen Bora Bey. <laughs> İyi ki. İyi ki siz, iyi ki. <laughs> Ne oldu Aslan?
Ya bir an bizim komandoyu madenci gibi böyle hayal ettim de bizim adayı yonta yonta böyle elmas yapıyormuş. <laughs>
Teyzemler benimle çalışmadığını bilmiyor mu?
Yok, söylemedim daha.
Neden?
Ee, söyleyemedim. <laughs> Özel bir durum vardı ama yokmuş. Hmm. Öyle kaynadı, söylemedim.
Bugün işini yerine bırakmamak lazım.
Ne demek o?
Ada artık benimle çalışmıyor.
Hı? O ne demekmiş? Adacığım, kuzum işten mi ayrıldın sen?
Aslında şöyle oldu. <laughs> Madenci aklıma geldi de. <laughs> Ne yapıyorsun sen?
Özür dilerim. <laughs> ee, teyzoşum, ee, şöyle oryantasyon varmış şirkette. Dediler ki illa katıl. Yok dedim katılmam, katıl, katılmam, katıl, katılmam, katıldım. Şimdi Tuğçe'nin asistanlığını yapıyorum ben.
Yalanlarının da sonu gelmiyor maşallah.
Ne yapsaydım? Kadına söyleseydim inme mi inseydi kadına?
E, bu oryantasyon iyi bir şey o zaman yani ha?
Aa, iyi değil. Çok iyi bir şey.
Hı, duyu da inanma.
Ne dediniz Belma Hanımcığım? Bir şey mi dediniz? Duyamadım.
Ay ben şey dedim. Duyduklarıma o kadar sevindim ki dedim.
Ne güzel, ne güzel. Ben doydum. Babacığım müsaadenle kalkıyorum. Size yalansız, dürüst günler diliyorum. Herkese, herkese. Prenses, bir tanem. Ben seni öpmeden gider miyim? Oh, afiyet olsun prenses. Afiyet olsun. <laughs> Herkese afiyet olsun. Afiyet olsun.
Tuğçe Hanım, durum ciddi. Durum sandığımızdan çok daha ciddi.
Evet, bu kadar güzel değildi bu kız.
Yok ya, güzelliği geç, güzellik değil. Tuğçe Hanım, bu kadın buraya tesadüf gelmiş olamaz. Bir şeyin peşinde.
Evet, bir şeyin peşinde, neyin peşinde olduğunu ben bakışlarından anladım zaten.
Yok yok, o biraz zor da <laughs> neyse. Bu kadın ajan olabilir.
Ajan mı? Sen biraz fazla mı film izliyorsun bu aralar?
Tuğçe Hanım, az önce telefonla konuşurken duydum. İçeriye sızdım. Bundan sonrası çocuk oyuncağı dedi. Yani şirketimizi çökertmek için gelmiş olabilir. Rakip firmadan yollamışlardır.
Ne yapabilir mesela Adacığım? Ne yapacak?
Tıklanma sayımız arttı. Yükselişteyiz. Birilerinin gözüne batmışızdır. Yani bize virüs bulaştırır. Sitemizi hackler. Her şeyi yapabilir.
Diyelim ki öyle. Ama bu imkansız. Yani ana server'a girmek için iki şifresinin olması lazım. Şifrelerden bir tanesi Bora'da, diğerinin de kimde olduğunu ben bile bilmiyorum.
Bana bu kadar açıklama yaptığınıza göre e siz de şüphelendiniz işte, evet. Benim adım Ada. Ada Tözün. Ben bu işi bozarım. Yallah!
Abarttın mı biraz?
Bana hak verdiğinizi biliyorum.
Pırıl. Pırıl.
Evet benim.
Lafa girmek için pırıl dedim.
Ha, gir o zaman.
<laughs> Ay, ömür törpüsü gibi kızsın ama neyse şu an uğraşamayacağım seninle. Hani Belma Hanım geldiğinde devreye soktuğunuz bir alarm var ya.
Evet.
Heh. Onu ben seni aradığımda, şimdi dediğimde devreye sok.
Neden? Tamam, uğraşamam seninle ben de.
Şimdi.
Tamam.
Oo, alarm, alarm, alarm. Bakın burada kimler varmış? Ambardaki küçük fare.
Bu ses ne?
Bu ses, bu ses çanlar senin için çalıyor güzelim.
Ne oluyor burada? Ha? Ne oluyor? Bu alarm niye çalıyor?
Bora Bey, Bora Bey, Bora Bey. Meltem sizin bilgisayarınızı kurcalıyordu, yakaladım.
Bu ne demek ya?
Çok güzel bir soru. Ne demek bu?
Burada soruları ben sorarım güzelim. İki adım geri, iki adım geri.
Bora ne oluyor burada? Ben senin bilgisayarını falan karıştırmadım. Zaten şifreli.
Aa, bak, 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 bak şifreli diyor. Denemiş, denemiş şansını. Şifreli olduğunu nereden biliyorsun? Ha? Ne denedin şifre? Doğum tarihi mi denedin? Yok, Bora Bey zeki adam doğum tarihi yapmaz. Bak, ne yaptın? Tuttuğu takımı mı denedin? Ne yaptın? Söyle, söylesene.
Ne saçmalıyorsun sen ya?
Ada gerçekten de sen ne saçmalıyorsun? Ada. Ada bir bakar mısın? Bir bak.
Bora Bey, ama yani...
Ada. Ada. Hadi. Ada yeter. Ada. Bana bak. Ne oluyor? Ne oluyor?
Bora Bey, konuşmamız lazım.
Evet, evet konuşmamız lazım çünkü bu içerideki saçmalığın bir açıklaması olmalı Ada. Konuş.
Tamam, konuşacağız ama burada değil.
Nerede?
Dinleniyor olabiliriz.
Ya sabır. Ya sabır. Bana bak bana. Nerede konuşacağız? Evet Ada. On saniyen var hadi.
Bora Bey, bu kadın bir ajan.
Ah Bora Bey, Bora Bey. Şirketi çökertmek için gelmiş olabilir.
Olamaz Ada.
Neden? Neden olamaz?
Ada. Bak ben Meltem'i çocukluğumdan beri tanırım, tamam mı? Benim çocukluğumdan beri tanıdığım Meltem.
Hı.
Yani yazlıkta çocukluğumu beraber geçirdiğim Meltem mi şirketi çökertecek? Bu mudur?
Evet Bora Bey, niye olmasın?
Olamaz Ada, olamaz. Sen şimdi şu ajancılık oynamayı bırak da söyle bana. Sen bu Meltem'den neden rahatsız etmiyorsun? Ha? Bu Meltem'in sana ne zararı var? Ne zararı var sana bu Meltem'in?
Bora Bey,
Hı.
ışığı kapattınız ve çıkmıyorsunuz.
Evet. Yani hayır. Evet, ışığı kapattım ve çıkıyorum. O ışık açılmayacak, tamam mı? O ışığı açmayacaksın.
Oh be Bora Bey, şükür buradasınız.
Nerede olacaktım?
Vallahi evin herhangi bir yerinde olabilirdiniz. Hatta benim sizi bulmak için bir navigasyona ihtiyacım olurdu. Aa, iyi fikir navigasyon. Evet, evet neden olmasın ki? Ev çok büyük. Ev çok büyük. Zafer amca da niye Elif'e çip takalım dediğini şimdi anlıyorum. Bir saattir sizi arıyorum ya her yerde.
Ada.
Hı.
Birincisi ev normal boyutlarda ama senin yer yön duygun zayıf. Yok. İkincisi.
Normal boyutu. <laughs>
İkincisi de, ikincisi de ve daha önemlisi. Ne demek istiyorsun sen? Neden bahsediyorsun?
Daha bahsetmedim ama bahsetmek isterim. İki dakikada var şurada oturup bir konuşalım.
İki dakikam var. Konuşalım.
Tabii.
Evet. Bahset, dinliyorum.
Mekanın küçük bir tabelası var.
Ha.
Adı yer altından notlar.
Hmm.
Böyle karanlık içi görünmeyen bir yer. Bence orada birileriyle buluşuyor. Hatta benim fikrim o telefonla görüştüğü kişiyle buluşuyor.
Ne diyorsun?
Tabii. Bora Bey bir tane alabilir miyim? Midem kazındı.
Tabii. Tabii tabii al al.
Stres oldum da.
Al rahatla, al rahatla. Afiyet olsun.
Ee, Bora Bey sizce de çok garip değil mi?
Çok, çok garip, çok acayip yani. İnanamıyorum, şoktayım şu anda ben.
İnanılmaz ama siz de inandınız değil mi Meltem bir şeyler çevirdiğine?
İnanılmaz olan Meltem değil, Ada. İnanılmaz olan şey senin Meltem'i takip etmiş olman.
Ama Bora Bey.
Aması maması yok. Beni takip et. Meltem'i bırak, beni takip et. Hadi bakalım. Sus.
Ama...
Aması yok. Evet. Biz geldik.
Ya sen neden zahmet ettin? Ben hallederdim.
Ya Meltemciğim sen bana New York'takinin aynısı deyince bu cheesecake'ler, ben de dayanamayıp bir tane yedim. Bir de bize de bir tabak hazırlayayım dedim.
Ay bak, zevkleriniz de çok birbirine uyuyor. Ne güzel anlaşıyorsunuz.
Dur dur ben alayım.
Al bakalım.
O çok değerli, saygı belirtici üçüncü tekil şahsa ne oldu?
<clears throat> Ada, yok.
Ay, ay ben bir tane yiyeceğim vallahi. Yiyeyim mi?
Hangisinden anneciğim?
Şu e, kırmızı olandan.
Yardımcı olur musun Tuğçe'ciğim?
Tabii ben olayım yardımcı.
Hı. Neydi burasının adı?
Yer altından notlar.
Acayip hip bir mekan. Böyle çok alakasız küçük bir yerde. Zaten sadece bilenler gidiyor.
Hmm.
Yer altından notlar pastane miydi?
Aa, sen ne sandın Tuğçe? Hayır sen ne sandın? Sen böyle gizli gizli buluşmaların olduğu bir yer falan mı sandın sen burayı ha? <laughs> Helal. Helal. Adacığım helal. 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 Helal.
<laughs> Bora Bey, yer altından notlar diye mekan adı mı olur ya?
Da. Olmuş işte ya. Götür sen. Götür. Devam et. Devam et.
Yiyeyim.
Ye ye. Güzeldir. Hoştur. Ye sen ye.
Aa, izninizle ben bu telefonu açmam lazım.
İzin senin tabii.
Tabii tabii konuş sen. Konuş sen.
<clears throat>
Şşş, bana bak bana. Sen nereye?
Bora Bey, tatlı var, ziyafet var. Benim teyzemler aç açına oturuyor orada, gideyim çağırayım. Onlar da yesin.
Tabii. Tabii git sen Ada. Tabii git. Git bir gör teyzenleri.
Alayım geleyim onları.
Al gel. Al gel.
Biraz daha zamana ihtiyacım var. Ev sahibi kapısını açarsa hırsız hırsızlık yapmış sayılır mı? Şimdi iş zamanı. Kapatıyorum.
Biliyordum, biliyordum. Senin bir şeyler karıştırdığını biliyordum kızım. Hırsız seni. Biliyordum ya.
Ah. Ah kızım. Açsaydın işte ne olacaktı? Of. Ha.
Kusura bakmayın.
Ne kusuru canım.
Yok yok estağfurullah.
Bakmadık. Kusura bakmadık.
Meltem telefonu banyoda unutmuş. Ben kurcalayacağım biraz. Siz oyalayın.
Ee, vallahi bu damak çatlatıyor.
Allah Allah. Daha yemeden nasıl karar verdin Tuğçe'cim?
E, kokusundan belli. Kokusundan belli. Hı. Hı. Ee, e, nasıl gidiyor Bora'yla? Alıştın mı? Nasıl?
Birbirimizden beklentilerimizi çok iyi anladık. O yüzden bir sorun yok.
Tabii.
Hmm. <laughs> Ne hoş. Çok hoş. Süper. Harika.
Ya niye herkesin parmak izi aynı değil ki? Niye açamıyorum ben şu an bunu? Yüz tanıma. Hadi yüz tanıma yapalım. Yok tanımadı. Olmadı. Yemedim. Ee...
Var mı bir gelişme? Bütün gün aramadın.
Aa. Hmm.
Ay benim telefonum yok. Hay Allah, tuvalette unuttum galiba.
Yok yok burada bir yerdedir. Burada bir yerdedir. Şöyle bir bakalım. Burada bir arayalım. Burada bir yerdedir bence. Şu senin tabağının altında falan olmasın? Burada,
Tuğçe. Saçma sapan hareketler yapma. Tabağın altında telefonun ne işi var?
burada bir yerde düşürmüşse diye dedim.
Ay yok ya, ben kesin tuvalette bıraktım.
Yok yok ya. Burada bir yerdedir.
Tuğçe.
De...
İşte adayla takılıyorlar ya. Üzüm üzüme baka baka anneciğim.
E, e, Meltem bir saniye. Meltem. Meltem bir saniye durur musun lütfen? Ya Meltem bir dur. Bir dakika bir saniye bir dur. Bir dur ya. Daha basamakların altına bakmadık. Niye buraya çıktık? Ne tuvaleti?
Tuğçe, en son tuvalette konuştum, kesin oradadır.
Yok bence değildir. Koltukların, minderlerin arasına bakmadık. Genelde orada buluruz. Ya iyice bakmadık. Yollara baksaydık. Bir aşağıya masanın oraya bakmadık.
Tuğçe, tuvalette bıraktım diyorum sana.
Ya aşağıda şeyde masada bir yerdedir ya. Amma tantana çıkarttın ya.
Hayır ya, içeride kaldı.
Bir telefon için amma tantana çıkarttın.
Meltemciğim, telefonunu bulabildin mi tatlım?
Ya ben kesin e, tuvalette bıraktım.
Yok yok bence orada değil.
Ee, canım, telefonunu banyoda unutmuşsun. Buyur.
Sen de fırsatı kaçırmadın değil mi? Ha? Bak mesajla gelmiş, okuyabildin mi bari?
Ne okuyacağım ben senin mesajını be? Ne işim olur seninle?
Onu ben de anlayamadım ya. Bütün gün çalışmamı sabote etmeye çalıştın. Şimdi telefonumu karıştırıyorsun. Ya senin benimle gerçekten derdin ne?
Sen kimsin?
Ada, Meltem, yeter.
Sen kimsin? Ben seni sabote edeyim.
Ada, yeter.
Ne oluyor ya? ya? Sesleriniz sağ çalışma odama kadar geliyor. Ne oluyor?
Ne oluyor?
Tuğçe Hanım'ın asistanı telefonumu karıştırmış.
Ada mı? Ada yapmaz öyle bir şey.
Zafer amcacığım bana mı inanacaksınız adaya mı? Ya mesajlarımı okumuş diyorum size. Al, vereyim şifresini de iyice bak.
Aa, bunu kırarım.
Yok.
Bunu kırarım.
Ada, Ada hayır.
Kafanda kırarım bunu ben.
Dur tamam, bir saniye, bir saniye. Hayır, yok, yok. Benim asistanım böyle bir şey hayatta yapmaz. Zafer amcacığım hayatta yapmaz. Bora, asistanına sahip çıkar mısın?
Artık bu asistan konusu kapanabilir mi lütfen? Meltem, hadi evine. Tuğçe, hadi evine. Ben Ada ve Meltem adına sizden çok özür dilerim. Verdikleri rahatsızlıktan dolayı çok özür dilerim. Ee, artık geç oldu, yatabiliriz bence. Hadi Ada, sen benimle geliyorsun.
Ama Bora...
Aması maması yok Meltem, hadi. Herkes kendi evine, hadi. Hadi Ada.
Ee, Bora Bey, ben...
Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Ha? Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Bora Bey, Meltem düşündüğünüz gibi biri değil. Tamam eskiden öyle olmuş olabilir ama artık değil. O kötü niyetli biri o.
O telefona baktın mı bakmadın mı Ada? Bana cevap ver. O telefona baktın mı bakmadın mı?
Mesaj gözümün önünde geldi. E, ne yapsaydım? Gözümü mü kapatsaydım? Ben görmüş bulundum.
Yani az önce o kapının önünde yine yalan söylüyordun değil mi bakmadım derken? Bravo. Beni hiç şaşırtmıyorsun Ada. Sen var ya, sen beni hiç yanıltmıyorsun Ada. Bravo.
Bence çok yanılıyorsunuz. Üstelik kendimi anlatmam için bana bir şans vermiyorsunuz. Beni dinlemiyorsunuz.
Evet. Seni dinliyorum, buyur.
İnsan sadece yalancı olduğu için yalan söylemez. Zorunluluktan da söyler.
Zorunluluktan. Ne gibi zorunluluklar mesela, açıklar mısın?
Sevdiklerini, değer verdiklerini korumak gibi zorunluluklar.
Anlamadım. Anlamadım ama anladım diyelim, tamam mı? Başka bir şey var mı? Yani bana söylemek istediğin ama söyleyemediğin başka bir şey var mı Ada?
Anlamaya çalışmıyorsunuz da ondan. Ben sizin gözünüzde her sözü yalan olan bir yalancıdan öteye gidemiyorum. Anladım ben bunu.
Çıkmak istiyorum.
Çıkamazsın.
Çıkmak istiyorum.
Çıkamazsın Ada. Bana o zorunlulukları açıklamadan hiçbir yere gitmek yok. Ama dolandırmadan. Tamam mı? Ağzında gevelemeden açıklayacaksın. Bak sana açık ve net soruyorum. Seni bana yalan söylemeye iten zorunluluklar neler? Ada, sen bu işe girmeyi gerçekten de bana yalan söylemeyi göze alacak kadar istiyor muydun?
Keşke söyleyebilsem. Bir daha yüzüme bakamayacağınızı göze alabilsem ve şu anda söyleyebilsem her şeyi. Dünyanın en özgür insanı olsam.
Ne oldu? Hı? İkna edecek bir adam bulamadın mı kendine? Ne oldu?
Kırıcı oluyorsunuz.
Ada.
Bırakın beni.
Ada! Asla gizleyemiyorsun biliyor musun? Asla gizleyemiyorsun.
Anlamadım.
Meltem'i kıskandığını asla gizleyemiyorsun.
Kıskanıyormuşum. Neyini kıskanacağım ben onu ya? Laflara bak. Şirketi düşünüyorum ben. Sizi düşünüyorum, şirketi düşünüyorum. Ben sizin gibi avarellik yapsaydım batardı bu şirket. İnsanlık yapıyorum ben burada. Kıskanıyormuşum. Tabii tabii tabii. Neydi numara? Dört yüz, dört yüz altı.
Yalancısın sen. Çok kötü bir yalancısın sen Ada.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.